Adana'da sokağa çıkan bir kişiye polis 789 lira idari para cezası kesti. Gencin "sokağa ceza yemek için çıktım" demesi dikkat çekti.
Gel bakayım, niye dışarı çıktın?
Yok abi, ben çıkmayayım ya abi.
Adana Emniyet Müdürlüğü yeni tip koronavirüs nedeniyle cumartesi ve pazar günü sokağa çıkma kısıtlamasına gidilmesi üzerine birçok yerde uygulama noktası oluşturdu.
Bilmiyorum vallahi, istediğin kadar yazsınlar, sıkıntı yok.
Paran çok mu?
Yok, para uçuna var ki abi.
Emirhan Demir isimli bir kişi polisin Alparslan Türkeş Bulvarı'nda kurduğu uygulama noktasından yaya olarak geçmek istedi. Hafta içinde de sokağa çıkması kısıtlı olan Demir'e polis 789 lira idari para cezası yazdı.
İmzaladım abi.
Bunu imzaladım.
Onu imzaladım abi.
Demir'in sokağa ceza yemek için çıktığını söyleyip gülmesi dikkat çekti. Polis makbuzu da eline vererek eve gitmesi konusunda genci uyardı.
Vallahi niye çıktım abi? Evime gidiyordum. Benim evim yok abi. Evimde kalmıyorum ben.
Emirhan Demir'in ceza yemesine rağmen gülmesi herkesi hayrete düşürdü.